Evet. Ben Bayram Korkmaz. Daha önce çekimini yaptığım ee, gördüğünüz kesimhanenin atık suyunun arazimize akmasından dolayı e, sosyal medya üzerinden rahatsızlığımızı Ahmet Bakan'a ulaştık. Ahmet Bakan da rahatsızlığımıza anında cevap verdiği için kendisine ayrı bir teşekkürümüz var. E, kanalı temizletmiş. Suyu berrak bir hale getirmiş. Evet, kesimhaneden gelen e, atık suyun da berrak bir şekilde, bakın görüyorsunuz. Berrak bir şekilde hale getirdiği için, e, rahatsızlığımıza cevap verdiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Evet. Suyumuz burada. Çok güzel olmuş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, rahatsızlığımıza anında cevap verdiği için. Evet, suyumuz burada akıyor. Çok berrak. Yakından da çekebiliriz. Evet arkadaşlar. Sorun çözülmüştür. Mağduriyet giderilmiştir. Ahmet Bakan'a da teşekkür ediyoruz.